Aşk içimizdeki anlamdır sevgili. Dağlarımın reyhanı, öfkemin karası, yüreğimin sevdası, benim güzel arkadaşım. Hayat niye sende bu kadar güzel? Bu kadar çocuksu ve sade. Hep anlamak istedim ama hiç bilemedim. Sormak istedim, söyleyemedim. Derler ki bir şair kanarsa en güzel yerinden kanar. Bu gece bir görsen kan içinde ellerim. Bu gece bir şey diliyorum ve ben hep seni seveceğim. Nefesim nefesinde, ruhum ise ruhumda, yüreğim yüreğinde, sevgim sevginde seninle büyüyeceğim. Sen kadın olan, hayatı ve aşkı yaratan, ne kadar yakın, ne kadar uzak olsan da baharla gelmiştin, oysa kışta gidiyorsun. Şimdi çıplak ayakla koşma zamanıdır. Şimdi her şey bir ateş yalını. Bırakıp gidiyorsun sorgusuz sualsiz. Şimdi kalk ve kutsa beni. Elini yüzüme sür, kudretin aksın içime. Gözyaşın dökmez oldum kederinden. Dudaklarıma dokun şimdi ve kalbindeki bilgiyi ver bana. Ben cahiliyim sendeki deryanın. Sen kadın olan, güzelliği ve aşkı yaratan, şimdi kalk ve git. Beni bir yalnızlığa mahkum et. Yalnız olunmadan büyümez diyeyim. Ve yürüyüşün yalnızlık babında sürsün. Aydınlık olan da dön gel. Işığı yüzünde içir bana. Ve saçların şelalesinden kısa olsun. Mesela de ki seni kutsadım hey aç olan.
Artık suya gerek yok. Ne muhteşem desinler alimler. Demek mültecinin aşkı böyle olur diye. Ve bileyim aşk içimizdeki anlamdır. Aşken susuzluğa doymakmış mesela. Sen kadın olan, güzelliği ve aşkı yaratan, gitme diyemem sana. Seninle aydınlanan gözlerimi terk etme diyemem. Bir gün gel yeter ki eskisi gibi sev beni. Ve de ki ben geldim gecene, ay yüzlü kadınım. Şimdi sen anlamsın Tara. Ve seni kalmaya zorlayan hem lal olur hem de ama. Ben seni tanırım ve kadir bilmez değilim. Her ne kadar hainlik bulaşmışsa hamuruma, bir o kadar aşığım kutsal olana. Ben insanım, beşeriyim ve mülteciyim. Ve ben kelimeleri önceden tasarlamam. Onlar oluşur zihnimde ve yüreğimde. Ve bilirim ki bir yapıcı vardır orada. O yapıcı sensin Tara.